Türkiye'de yaşı 18, yaşı 30'du. Burada mantık var mı? Burada sadece mantıksızlık var. Zor olan nedir? Zor olan s**tir. Kolaydır. Koyarlar sizi meydana. Veya s**ler. Ama s**mek iyi ile kötüyü ayırt etmektir. O bilince ulaşmaktır. İşte başbakanlığım döneminde ilk attığım adım bu oldu. Dünyayı, Avrupa'yı, her yeri ve bu neticesinde gördüm ki biz gerçekten çok niye?
Bilir miyim?
Ben hiç hazır değilim.
Ne diyorsun? Ne diyorsun bana? Ben hayatta içmem.
Ben de
İyi. Ne yapacağız o zaman?
böyle
Ne?
Aa! Aa. Olduk biz şimdi?
Mi?
Evet. Şey işte böyle iki kişinin iki tane şey yani aynı aman neyse. Ben o zaman başka tarafta.
Ben de seni...
Ali şimdi değil. Bak ne diyorum. Biz hastaları ya seninle. Hı? Sen benimkini, ben de seninkini ne dersin?
Bu hiç doğru değil.
Şaka. Ali.
Benim için değil.
Ali.
Ben olmak istiyorum.
Ali, Adil Hoca'yı tehlikeye atıyorsun.
Ben olmak istiyorum. Olmak istiyorum ben. Ben olmak istiyorum.
Ali.
Çok uzun zamandır ilk defa bu akşam çok
Ne zaman? Arkadaşın önemlimiş. İyi misin diye soracaktım. Ne zaman geleyim?
bulamıyorum. Uğur şimdi ameliyata gireceğim ve benim çok yakın ve yok. Bulamıyorum, çıldıracağım ya. Of.
Sakin ol. Bilirim.
Nasıl?
Ha çocuk. Gel seninle gidip şöyle güzel bir yiyelim ha.
İstemem.
Ama böyle yaparsan ben merak ederim.
Çocuk değilim ben.
Nasılsın? Ortasında kalmışsın resmen. Şaka.
Hayır.
Sen aslında bu dünyadaki en insanlardan birisin. Ne yapacaksın biliyor musun?
Sen sadece s**sin Ali. Bırakacaksın kendini ona. O sana zaten her şeyi öğretecek. Sadece s**erek.
Kendimi tutamayabilirim. O yüzden eve gidip kendimi s**eceğim. İyi günler, görüşürüz.
E ama ben açıyorum sana. Sen açmayacak mısın?
Şimdi sana açmasam bana küser misin?
Yo.
O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim.
Sen bilirsin.
Bundan sonra iki kat gitmek zorundasınız.
Ben size hayranım. Ama siz neden beni s**miyorsunuz? Ben de sizi s**eceğim.
Ben de bilmiyordum öyle. Ali öğretti.
Nazlı.
Dinliyorum. Teşekkür ederim.
Aslında buna teşekkür edecek bir şey yok. Yani sonuçta kirlendi.
Bu nasıl bir şey hocam? Bu nasıl güzel s**mek? Ben bilmiyorum ki böyle s**meyi. Bu yüzden korkuyorum.
Ben de bilmiyordum Nazlı. Seni gayet iyi anlıyorum.
Aber gut schlafen.